Herkese selam, ben Nihal. Bugün sizlere bir makyaj videosu hazırladım. Yüzümde görmüş olduğunuz makyajı adım adım, ürünleri de detaylarıyla yorumlayarak anlatacağım. Hazırsanız başlıyoruz. Duştan çıktığım gibi karşınıza geldim. Yüzümü çok güzel bir şekilde nemlendirdim. Serumlarımı, kremlerimi, güneş kremimi, her şeyimi kullandım. Onları da göstereceğim şimdi size. Nemlendirici olarak bugün Embryoliss'in nemlendiricisini kullandım. Göz çevresi kremi olarak da zaten epeydir kullandığım Kiehl's'ın avokadolu göz çevresi kremini kullandım. Güneş kremi olarak da yeni bir ürün var. Yaklaşık 1,5 haftadır deniyorum. Şimdilik çok memnunum. Birazcık daha deneyimledikten sonra güneş kremi dosyasında zaten size anlatacağım. Missha'nın Soft Finish Sun Milk'i var. SPF 50 içeriyor. Nemlendirici özelliği olan SPF 50 de içeren çok güzel bir güneş koruyucu süt. Son günlerde önceki videolarda beni gördüğünüz bir makyaj vardı. Artık kahverengi göz kalemine geçmiştim. Aslında ten makyajı olarak hep aynı şeyleri kullanıyorum. Bazen fondötenimi değiştiriyorum ama şimdi ben tekrar bir yoğun kapatıcı fondöten kullanacağım. Şuralarımda görüyorsunuz kızarıklıklarım, sivilcelerim var ve şu bölgelerde güneş lekelerim yine duruyor. Birazcık rengini açsam da kendileri hala oradalar. L'oreal Infallible Matte Cover fondötenini kullanacağım. Estee Lauder Double Wear fondötene çok çok benziyor. Sigma'nın F82 Kabuki fırçasını aldım. Hemen şöyle yüzüme birazcık bırakıyorum ve uygulamaya başlıyorum. Haftanın videoları içinde anlatmıştım en iyi fondöten fırçalarından bir tanesi. Fondötenin kapatıcılığını görüyorsunuz. Kullandığım renk de 290 numara. Zaten Instagram'dan paylaşmıştım. Kesin çoğunuz da görmüşsünüzdür. Bizim bu çok sık kullandığımız kozmetik ürünlere %40'a yakın vergi geliyor. Yani bu da onlara artık zam geleceği anlamına geliyor. Bir süre sonra bunları şu anki aldığımız fiyattan da alamayabiliriz. Bizim gelirimizde bir değişiklik olmadığı sürece ve paranın değeri artmadığı sürece maalesef artık çok fazla uygun fiyatlı ürün kalmadı diyebiliriz. Neyse, çok fazla canınızı sıkmak istemiyorum. Benim en çok kızaran bölgelerimden bir tanesi alnım, kaşlarımın üstü arası. Elimle dokunsam dahi alerji yapıyor. <laughs> Çözebilmiş değilim. Orayı şöyle kapatmaya çalışacağım ve göz çevremde renk eşitsizliği var, görüyorsunuz. Şimdi oraya da yine L'Oreal'in More Than Concealer'ını uygulayacağım. 334 numara benim kullandığım. Sadece üründen azıcık alıp bu bölgelere bırakıyorum. Far bazı olarak da kullanabiliyorum. İyi sabitlemek gerekiyor ve çok iyi bir şekilde yedirmek gerekiyor. Şimdi renk eşitliği olması açısından şuralara da birazcık üründen bırakıyorum. Sivilcelerimin üstüne, dudak kenarıma da şöyle üründen bıraktık mı işlem tamam. Ben bu kapatıcıyı hemen dağıtmaya başlamıyorum. Şimdi üzerinden bir de makyaj sabitleme spreyi sıkacağım. Bu NYX'in Bare With Me aynı zamanda nem verme özelliği var.
Oturmasını bekleyeceğim ürünün. Bu arada çok fazla mimik yapmıyorum ki çizgilerimin arasına da dolmasın. Kapatıcıyı fırçayla değil çünkü bu fırça çok büyük buraya çalışmak için. Sünger yardımıyla uygulayacağım. İlk önce şu bölgelerden başlıyorum. Kapatıcınızı uygularken de sakın bu bölgelere sürdüyseniz şöyle şöyle değil de daha şu hareketlerle uygularsanız pudranızı, kapatıcınızı birazcık daha yukarı çekmiş olursunuz. Yine göz altımı bırakıyorum. Diğer bölgeleri uyguluyorum hızlı bir şekilde. Her makyaj videosunda bu adımları gösterdiğim için birazcık hızlı geçiyorum. Şimdi artık göz altlarıma uygulama yapma zamanı. Süngerimle tamamen pıt pıt hareketlerle uyguluyorum. Hem çizgilerinize dolmuyor gördüğünüz gibi hem de çok güzel bir şekilde kapatıp sabitleniyor. Eğer bu kapatıcıyı bu şekilde uygularsanız gerçekten çok başarılı bir sonuç elde edersiniz. Tabii ki bu kadar değil. Pudra da kullanacağım. Kapatıcıyı bu halde bırakamıyorsunuz. Eğer ki yağlı bir cilde sahipseniz ve benimki gibi çizgilenmeye meyilli bir göz çevreniz varsa mutlaka pudrayla sabitleme yapmanız gerekiyor. Hourglass'ın transparan pudrasını kullanacağım. Kullandığım en güzel pudralardan bir tanesi. Bunu da iyi ki almışım diyorum. Süngerime bir miktar üründen alıyorum. Ürünü bırakıyorum. Bazen kızıyorsunuz bana, yani o teknikler mi kaldı artık, pişirme tekniği mi kaldı diye. Haklısınız ama eğer göz çevrenizde çizgiler varsa bu tarz ürünleri de kullanmak istiyorsanız maalesef bu yöntemleri yapmak zorundasınız. Çok iyi bir şekilde sabitlensin, kusursuz dursun diye. Tercih etmeyen yapmayabilir. Bu adımda böyle bir pudra yerine siz normal hafif yapıda sıkıştırılmış bir pudra kullanabilirsiniz. Ama zaten çizgi probleminiz yoksa hiç pudra kullanmanıza gerek yok. Çünkü mat yapıda ürünler tercih ettik gördüğünüz gibi. Göz altıma pudramı bıraktım. Bu biraz beklerken ben de süngerde kalan ürünü göz kapaklarımdan geçiyorum ki buralarda da hiçbir şekilde çizgilenme olmasın. Yüzüme hiçbir şekilde kontür uygulaması yapmayacağım. Ön plana çıkarmak istediğim bir şey yok yüzümde. Zaten bu ara yeterince zayıfladım. O yüzden kemikli göstermeme gerek yok. Fenty'nin bronzerını kullanıyorum. Bu arada ürünlerle ilgili bütün detayları yine videonun altında bulacaksınız. Çok az bir şekilde temiz fırçamı üründen değdirdim. Daha fazla almıyorum. Yüzümü ısıtmak için şu bölgeleri uyguluyorum ve çok fazla üründen almamaya özen gösteriyorum. Çok yoğun pigmenti var. Bir anda böyle tüp patlamış gibi görünebilirsiniz. Azıcık almanız yeterli. Ben yine Bobbi Brown'un fırçasıyla uygulama yapıyorum. Aldığım fırçalar genelde ömürlük oluyor. O yüzden hep makyaj videolarında bunları görüyorsunuz. Çünkü bozulmuyor. Hiçbir şey olmuyor. Uzun süre kullanabileceğim fırçalara yatırım yapıyorum genelde. Küçük bir karıştırma fırçasıyla bronzerımdan birazcık alıp şöyle göz kapaklarıma da uyguluyorum. Bir sıcaklık da buraya versin. Çok hafif uyguluyorum. Çünkü zaten kahverengi kalem kullanacağım. Simsiyah bir kalem kullanmayacağım için o kadar yoğun görünen bir göz makyajı olsun istemiyorum. Ben onu bol bol maskarayla tamamlayacağım. Bronzerın duruşunu görüyor musunuz? Çok sıcak, tatlı bir kahve ve içinde hiç ışıltı barındırmıyor. Çok iyi duruyor. MAC'in Gimme Sun'ını göstermiştim size. Ona çok benziyor Fenty'nin bu bronzerı. Sıra geldi allık Uygulamasına. Son günlerde Instagram'da, YouTube videolarımda hep bende gördüğünüz bir allık var. MAC'in köpük allıklarından Grand rengi. Çok güzel duruyor. Normal allık fırçama azıcık alıyorum ve şöyle yüzüme oturtuyorum. Ve allığımı burnumdan da geçiyorum bütünlük olsun diye. Kendiliğinden ışıltısı olan bir allık görüyorsunuz. Çok da kararında sim yok. Hiçbir şey yok aslında içinde, şöyle baktığınızda krem yapıda olduğu için buraya doğal bir ışıltı veriyor. Şuradan da hafif geçeceğim. Burnuma da kontür yapmıyorum. Gördüğünüz gibi doğal dursun istiyorum. Aslında bu makyaj benim çok çok kısa zamanımı alıyor. Şu an size anlata anlata yaptığım için birazcık uzun sürüyor. Temiz bir pudra fırçası alıyorum ve buradaki ürünü süpürüyorum. Hem göz çevrem daha da aydınlık oldu görüyorsunuz ama asla bembeyaz değil. Ürünü yüzümden tamamen temizledikten sonra duruşunu görüyorsunuz. Şöyle havlumda mahvetmişim. Şimdi son günlerde göz makyajlarımda gördüğünüz kahverengi bir kalemim var. Make Up Forever'ın 251 numaralı kahverengi kalemi. Bu birazcık acı kahveye benziyor ama o kadar sert bir kahve değil. Şimdi sürdüğümde göreceksiniz. Rastgele uygulayabilirsiniz çünkü fırçayla dağıtacağız. İsterseniz kedi göz efekti vermek için ortadan başlayabilirsiniz. İsterseniz uçtan itibaren uygulama yapabilirsiniz. Kahverengi maskara, kahverengi kalem kullanmayı seviyorsanız akmayan, bulaşmayan ve yerinden oynamayan bir kalem. Suya da dayanıklı. Yani terlediğiniz zaman ya da ağladığınız zaman öyle durumlar olmasın tabii de göz kapaklarınızdan oynamıyor. Hemen sabitleniyor. O kremsi kalemlerden değil. Sürümü kolay, yanlış anlaşılmasın ama böyle elinizi değdiğiniz zaman dağılan kalemlerden değil. Şimdi ben fırçayla dağıtmaya çalıştığımda bile göreceksiniz. Anında sabitleniyor. İki gözüme de kalemi uyguladım. Şimdi bana şöyle ince uçlu bir fırça lazım. Bu fırçayla zaman zaman dudaklarıma balm sürüyorum biliyorsunuz. Temiz, bu tarz yassı ince bir fırçayla uyguladığım kalemi birazcık daha silik hale getiriyorum. Bakın kalem nasıl sabitlenmiş görüyor musunuz? Kesinlikle kuyruk yapmayacağım ama daha da doğallaştırıyorum ve buradaki çizgiyi birazcık daha çok simetrik olan halinden buğulu bir hale getiriyorum. Şu tarafta henüz dağıtmadığım halini görüyorsunuz. Çok keskin. Bu taraf birazcık daha buğulu hale geldi. İsterseniz bu kalemi birazcık şuralara doğru da yayarak hafif gölgeler de verebilirsiniz. Ama şu an şu aşamada o bana birazcık fazla geliyor. Bu kadarı yeterli. Ya da birazcık daha buğulu hale getirmek için sert uçlu kalem bir fırçayla da yaymaya devam edebilirsiniz. Ve işlem tamamdır. Bu arada Urban Decay'in de 7/24 kalemlerinden Hustle rengi var. Şöyle bir kahve. Bu da ışıltılı bir kahve. Birazcık daha böyle ışıltıları var ve daha açık tonlu, parlak, aydınlık görüntü veriyor. Zaman zaman da bunu uyguluyorum. Bu daha kremsi yapıda. Şimdi hızlı bir şekilde kaşlarımı toparlayacağım. Ben kaşlarımı kendim almaya başladığım için şurayı görüyorsunuz. Bozdum. Nashida'nın kaş fırçasıyla hızlı bir şekilde Tarıyorum ve hemen nasıl düzelttiğimi de göreceksiniz. Şuna benzetmeye çalıştım aslında kaşımı ama o da zaten çok düzgün değil de neyse. Deneye deneye onu da alacağım. Maybelline'in Brow Precise kaş kalemini kullanıyorum ve benim kullandığımda koyu kahverengi. Şöyle ince ince şuralara sanki kaş telleri varmış gibi çizgi yaptım, görüyorsunuz ve birazcık düzeldi. Alttan bozmuştum zaten ama toparlıyorum. Çok azıcık azıcık uyguluyorum. Kesinlikle keskin çizgiler yapmıyorum çünkü benim kaşlarım zaten kapkara. Bunun üzerinden de mutlaka bir şeffaf kaş maskarası kullanmam gerekiyor. Yoksa asla böyle kalmaz, gün içinde kaşlarım aşağı iner. Hemen sabitliyorum. Bugün de Anastasia'nın kaş jelini kullandım. Evet, kaşlarımla işlemim bu kadar. Daha fazla bir şey yapılmıyor benim kaşlarıma. Şimdi iki kat maskara uygulayıp geleceğim. Bunun için de L'Oreal'in Bambi Eye'ini kullanıyorum. Maskaramı da iki kat uyguladım. Kirpiklerimin duruşunu da görüyorsunuz. Uzun süredir de bu maskarayı kullanmıyordum. Birkaç gündür yeniden kullanmaya başladım. Gerçekten neden sevdiğimi tekrar tekrar anladım. Maskarayı yoğun bir şekilde uyguladığımda da kahverengi göz kalemimin duruşu böyle oluyor. Etkisini azaltabilirsiniz. Ben zaman zaman iyice fırçayla dağıtıyorum ve birazcık daha az belirgin halde bırakıyorum. Şimdi gelelim dudaklarıma. En çok sorulan dudaklarımdaki rujun hangisi olduğuydu. Bu ara Instagram'da hep kullandığım dudak ürünüm bu. Rimmel London'ın Tiramisu kalemi. Aslında ben ruj kullanmadım hiç bu ara. Dudaklarımı çerçeveliyorum. Şeklini iyice belirgin yapıyorum. İşlem burada bitmedi tabii ki. Ve tüm dudaklarıma uygulama yapıyorum kalemle. Tabii ki öncesinde mutlaka dudaklarınızı çok iyi bir şekilde nemlendirin. Bitmedi hala. Şimdi de MAC'in Spice kalemini alıyorum. Bu da benim bu ara çok sevdiğim kalemlerden bir tanesi. Ve bunun üzerinden geçiyorum. Böyle göstereceğim şu kısımdan sadece çerçeve yapıyorum. Spice kalemle de dudaklarımın etrafından geçtim. Yoğun görünsün istemediğim için şöyle hafif hafif parmaklarımla ürünü yedirdim. İsterseniz sadece Rimmel London'ın kalemini uygulayıp bırakabilirsiniz. Şimdi mat yapıda ürünler kullandım. Birazcık daha doğallaştırmak için yine NYX'in bu Bare With Me spreyini uyguluyorum. Artık sabitliyoruz da. Tüm yüzüme uyguladım. Dilerseniz allığın ve bronzerın görüntüsünü hafif tutabilirsiniz. Çok azıcık uygulayabilirsiniz, yedirebilirsiniz onları ya da benimki gibi bırakabilirsiniz. Nasıl tercih ediyorsanız. Benim son günlerde eyeliner kullanmadan sadece kahverengi kalemle yaptığım makyajlarımdan bir tanesi böyle ve Instagram'da, YouTube videolarımda sık sık beni bu makyajla görüyorsunuz. Şimdi ben saçlarımı kurutuyorum ve tekrar geliyorum. Saçlarımı da kuruttum ve yeniden buradayım. Son günlerde yaptığım makyajı adım adım sizlere anlatmaya çalıştım. Yine makyaj videolarım devam edecek. Biliyorsunuz ben her çarşamba, cuma ve pazar günleri kanala yeni bir video yüklüyorum. Çarşamba ve cuma günleri saat 17.30'da. Pazar günleri de rahat rahat izleyin diye saat 13'te yeni videom hemen burada yayında oluyor. Kanalıma abone olursanız ve abone ol butonunun yanındaki bildirimlerimi açarsanız eğer yeni video yüklediğimde size bir bildirim gelir ve videolarımı kaçırmadan hemen burada buluşmuş oluruz. Beni Instagram'dan takip ederseniz de çok çok mutlu olurum. Instagram hesabım sürekli videonun altında yazıyor. Ojem, Rujum, Rimelim. Instagram'da da yeni videolarım oluyor, farklı paylaşımlarım oluyor ve anlık olarak benimle iletişimde olmak isterseniz, haberleşmek isterseniz, sorularınız varsa onları iletmek isterseniz Instagram'dan da bana ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.